Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rafet. Sniper Elite V2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, en son burada kaldık. Opernplatz'ı kurtaracaktık arkadaşlar. Girişi doğru düzgün yapamadım, kusura bakmayın. Oğlum ne oluyor lan? Ta bismillah da bölümün başında. Şöyle dur bakayım. Şöyle şuraya gel. Gel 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 gel. Hayır. İkisini bir öldürecektim. Geber. Heh, öldü. Ben ikisini peş peşe öldürecektim. Bir taşta iki kuş vuracaktım ama neyse. Arkadaşlar, bu arada kanala yeni abone olanlar herkes hoş geldi. Şimdi bakalım. Bir saniye. Şunları arasak iyi olur. Hı. Şimdi hayır! Ulan sizin Oo, ne vurdum. Geber. Oo, çok iyi. Şuradan gireceğiz oraya. Ara abi üstü. Kimse gelmeden direkt çık abi şuraya. Koş. Bir kat daha çıkabiliyoruz mu? Çıkarız. Niye çıkamayız? Çık baba. En tepeye çık. Kral sensin. Şöyle. Şimdi. Öl bakalım. Bravo, çok iyi. Buna ne oluyor lan? Allah Allah. Allah Allah. Ne sıkıyor? Al geber. Al, kalbini kırarım böyle.
Ay, mısır alacak.
Biri de sniper'la uzaktan sıkıyor.
Ha, çok iyi baga girmiş geri zekalı. Geber. Bir kişi daha var. Ha. Sen de koş abi oraya. Ha. Ha. Ha, öldü. Ha. Sen mi sıkıyorsun? Geber. Ha. Sen de geber. Sen de geber. Hayırdır? Lan öl öl. Yani sakat bırakma değil abi, öl ya. Geber. Şu. Bu nereye gidiyor? Çık çık ha. Çık. O öbürü öldü mü ya? Şuna sıkalım da. Ulan. Nereye gidiyorsun? Hı, geber. Bir adam var şurada. Nereden sıkıyor? Aha, gördüm gördüm. Senin pustuğun yere tüküreyim ben. Geber. Bıyıklarına tüküreyim. Bu tipe bak adam. Şuradan mermi alalım. Yalnız bayağı bir bombamız var ha valla. Bayağı mermimiz, bombamız da oldu. Çok güzel oldu ya. Tipsiz. Kim o sıkan? Kim o sıkan? <laughs> Tövbe. Geber. Uf, ne vurdum be. Ah canım, çok uzaktan sıkıyorsun lan mal. Bir kişi daha sıkıyor. Ha, geberin abi. Geberin. Çık abi şuraya. Heh. Ne oluyor lan?
Geber. Ben bunları unuttum ya. Şimdi şurada Opernplatz'ı kurtaracağız. Adama sıkmasınlar diye. Ama bu yalnız bayağı zor bir görev. Sakın. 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 Sıkma lan. Öteki nerede? Geber. Şimdi bunu koruyacağız. Sakın sıkma. Geç çabuk şuraya. Çabuk çabuk çabuk. Şuradan bayağı adamlar gelecek. Ölsene lan. Ya mal. Mal. Sen ne yapıyorsun lan? Ya. Tak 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 tak. Böyle. Oğlum sakın ona. Allah sizin cezanızı. Sen bir şöyle gelsen. Ha, sen kime sıkıyorsun? Şerefsiz. Bu şimdi aşağıya inecek. Buradan saldıracaklar şimdi ona. Lan! Sıkma. Sıkma. Ağzına sıçarım. Sıkma. Heh, mal.
Hı, geber. Sıkma diyorum lan. Sıkma. Lan sıkma lan, sıkma. Geber. Ha, şimdi onun yanına gideceğiz. Schweiger. Schweiger. Schweiger'miş bu o adamın ismi.
You're hit. Let me take a look.
Aha.
But I need information.
Ben de bilmiyorum ki hayatta. Bana bir çağrı bekletme ayrıldı.
Arkadaşlar adam yaralı ya. Ne yapacağız? Koş! Çık yukarı çık. Çık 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 yürü. Yeni görev, pozisyonu koru, tamam. Gel şuraya çabuk. Lan gel şuraya. Şimdi şuradan bir sürü adamlar gelecek. Bu itleri buradan korumamız lazım. Yavrum müziğe bak be.
Çok rahat. Bir numaralı bakalım mı?
Tam benim istediğim müzik arkadaşlar. Bak bir pusayım. Dinleyin bak. Ya. Tam böyle aksiyon film müziği valla. Sıkma lan. Bir şey anlatıyoruz burada hayvan. Sen de geber. Sen de geber. Ha. Öteki de insin. İn abi in. Ha, sen de in. Geber. Geber ha. Evet, bitti bu kadar.
The assault was over. We were safe. For now.
Aha.
Ben yarın bundan bir tane alacağım. Fatih bana bundan bir tane alsana.
Hayır.
Sırf bundan diyorum.
As a plan.
V2 rockets. Tauben.
Ha.
Tauben? Where's that?
Tab'ın neresi?
Not a place. What is it then? It's Tauben. Answer me. It's... Intel had been wrong about Schwaiger. I wondered what else we'd got wrong. Or more importantly, what else we just didn't know.
Öldü adam.
Like Tauben. What the hell was that? And what was Wolf's plan?
Peki ya Wolf'un planı neydi? Aynen. Tab'ın dediği de neydi? Devam et.
Whatever Wolf was planning.
Evet, bir sonraki videoda buraya basacağız.
I had fresh intel on Mueller.
Burası bayağı bir karışık.
He'd been transferred to take command of the Tiergarten Flak Tower. I don't like improvising.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda buradan devam edeceğiz. Kiliseye sız. Aynen, kiliseye sızacağız. Yani şuraya. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.